Aşksız, dertsiz, tasasız Tuğba'dan kısa bir süre önce sevgilisinden ayrılan yalnız Burçin'e geçelim. Jet hızıyla elli kiloya düşen Burçin Terzioğlu da siyahlara bürünmüş.
Gayet iyiyim, her şey yolunda. Şimdi tam şey zamanı işte, küçük küçük izlemeler ve okumalar zamanı. O yüzden o da benim en heyecan duyduğum, en keyif aldığım dönem. E, o yüzden daha tam net bir şey yok tabii ki dönemsel olarak.
Bir gün önce sevgilisi Umut Duygu'yla ayrılan Burçin Terzioğlu, beni bir süre daha yalnız göreceksiniz cevabını vermişti.
Uzun zamandan sonra yalnız gördünüz. Bir müddet böyle.
İnsan inanacak yeni yalanlar bulana kadar hep hayırlısını dilemeli. Burçin Terzioğlu da dört yıllık biten aşkının ardından bunu diliyor.
Bakalım hayırlısı, hayırlısı beni bulsun diyelim. <laughs> İnşallah. <laughs> Sen var ya, her anlamda.
Kar leoparları out, kan leoparı Melis in. Kanda leopar desenli elbisesi ve şuh bakışlarıyla bazı denge...
Cannes çok keyifliydi. E, hava sıcak, denizde, deniz kenarında. Bu arada ben Kırmızı Halı'dan e, hemen kumsala gittim. <laughs> Transferim biraz hızlı oldu. Evet, çıkarıp e, ayaklar çıplak. Oradaki şey direkt kumsala gittim, denizi izledim. Çok güzeldi. Kanada bu arada inan, e, o e, insanın kendini olduğu gibi ortaya koyduğunda çok eşsiz ve çok özel bir şey oluyor. E, ve o e, vahşiliğimizi de seviyorum ben. Kadının o vahşi doğasını da çok seviyorum. O yüzden açık bir şekilde o olsun istedim. E, ve Lotus'un da anlamı zaten o biraz uyanış, biraz hem e, şeyle ilgili, hem e, onu sen şey sorun yok değil mi? Ha, tamam. E, hem o şeyle ilgili, e, ilahi uyanışla ilgili, hem de aynı zamanda da e, dişil enerjiyle ilgili.
Vahşilik dediniz, biz leopar dedik.
Hı hı. Evet.
Kendinizi leopar gibi mi hissediyorsunuz aslında?
Evet, hissediyorum tabii, hissetmez miyim? <laughs> Leopar'ı seviyoruz. Dediğim gibi o ikisi şey bence önemli. O insan, herkes kendini olduğu gibi koysun. Şahane oluyor o zaman. Çok seviyorum. <laughs>
Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sarı saçlarından sen suçlusun.
Ederim. Keskin şimdi şöyle e, bir film çektik, e, bir Cumhuriyet şarkısı. Oradaki karakterim aslında böyle e, şu an karakter hakkında çok bir şey söyleyemiyorum ama aynaya baktığımda hazırlık aşamasında bir anda şöyle oldum. Ay, bu kadın koyu saçlı mı olsa? Onu hissettim yani. Sonra hemen yönetmenime söyledim. Ee, evet dedi. Ee, onlar da bir düşündüler. Dediler ki hadi tamam yapalım. Bir anda ki hiç bu kadar koyuya gitmemiştim. Kumralı pat diye koyuya boyadık. Yani aslında film için yaptım. Ama sonra şimdi hoşuma gitti.
Sevdiniz mi?
Sevdim. Sevdim. O karaktere de çok yakıştı bence. Şimdi de sevdim. Ee, başka bir enerji verdi bana. Şimdi de şu anlık devam ediyorum. Bakalım.
Gizem Karaca etkinliğe annesi Münevver Karaca ile katıldı.
Sanki Gizem hiç evlenmedi, gitmedi. Hala e, aynı şekilde devam ediyor gibiyiz.
Gizem Karaca saç konusunda bunalmış.
Çok mutluyum böyle.
Neden saçınızı değiştirdiniz öncelikle?
Valla artık açık söyleyeyim, her projede uzun saçlı olup işte her projeye göre kısa mı uzun mu, bunun tabii bir kaynak takması oluyor, çıkarması oluyor, bir yaz sıcağı bir şey bir şey sürekli değiştirmekten sıkıldım. Biraz böyle bir çocukluğumun, çocukluk dönemime dönmek istedim. Hep kısa küt böyle ve şu an inanılmaz rahatım böyle. Yazı böyle geçireceğim. Bak işte ne kadar yıka çık, mis gibi hiç yani direkt iki şeyde dakikada kuruyor. Çok keyifli. <laughs>
Yaş aldıkça güzelleşmek mesele. Zeynep Beşerler de yaş alıp güzelleşen şanslılardan. Bej rengi elbisesinin rengi şahane. Kardeşi Derya Beşerler çok şıktı.
Annemizle olan diyaloglarımız ve genel olarak hani e, biraz şakayla karışık yaşantımız aslında birazcık. İşte benden sonra Derya mektuba devam etti.
Şevval Sam oyuncu olmasaymış kesin gazeteci olurmuş ama iyi ki olmamış. Çok konuşmayı seven, sorduğu soruya cevap veren bir muhabir olurmuş.
Gazeteci kesin olurdum ama o kadar çok konuşup ve anlatasım var ki <laughs> gazeteci yani sormaya fırsat kalmadan anlatasım geliyor.
Yaş almak tabirine resmen kıl oluyormuş Şevval Sam. Sanat yaşamında otuzuncu yılını kutluyor, elli yaşında. Yaşım ortaya çıkarsa çıksın diyor.
otuz Haziran'da konserime bekliyorum yalnız bu arada. Harbiye Açık Hava'da. Ben bu sene otuzuncu yılımı kutluyorum.
Nice otuzlarınız olsun, evet.
Çıksın ya delikanlı gibi, yani delikanlı gibi demeyeyim. Çıksın ya'yı baştan söylüyorum, delikanlı jargon olmasın. Çıksın ya. <laughs> Yani e, ilham verici olsun istiyorum gururla. Ben yaşını saklayan cinsten değilim. Tam tersi. E, insanın hayatı sevmesinin yollarından bir tanesi yaş, yaşını özgürce söyleyebilmesi. Çünkü hala hayatta olduğunun bir ispatı. Ben o yüzden yaş almak kelimesini kullanmam, bayağı yaşlanmak kelimesini kullanırım. Buradaki ince nüans şu, ihtiyarlamamak önemli.
Ama maşallah.
İhtiyarlamamak için neler yapılır o zaman efendim? Onu soralım aslında.
altı yüz yıl, altı yüz yıl yaşamak lazım.
Şaka bir yana Şevval'in gençlik sırrını not alın lütfen.
İnsanı genç tutan şey merak, heves ve neşe.
Son olarak da şunu da sormak istiyorum efendim. Güzel giden de bir ilişkiniz var aslında.
Evet.
Yeliz, Şevval'in doğallığını görüyor musun?
Evet, ben
Biz böyle arada kaynattık sevgili seyirciler.
evet. Şevval Sam'ı kaynatıyoruz tabii ki.
evet, Şevval
Ay, neler kaynattık neler. Onlar bize kalsın. Onların hepsini söyleyemem ama çok güzel konuşuyoruz.
Ha.
Dedikodu had safhada.
evet, Evet, had safhada. Arada had safhada.
Ama çok beğeniyorum. Bir kere e, çok bir estetiği yok gibi. Çok doğal duruyor.
Ufak tefek dokunuşlar.
Bakın eskiden nasıldı biliyor musunuz? Estetikli kadın güzel. Çünkü kimsede estetik yoktu.
<laughs> Doğru.
Herkes sıradandı.
Doğru.
Estetik. Ama şimdi herkes aynı, estetiksizsen eğer güzelsin.
Herkes,
Bir kere ne olur bunu yapmasınlar.
Hı.
Bu kadına bayılıyorum. Hiç yaşını da göstermiyor.
Evet, elli yaşında.
Yani çok çok güzel ve
Bir de güzel, kendiyle derdi yok. Şöyle ki ya ben yaş almak kelimesini kullanmıyorum. Bal gibi yaşlanmak diyor. Evet, o yaş almak böyle biraz hani Yaş almayı böyle şey yapamayan, kabul edemeyen hemen yaşa ya da yaşsız.
Bazı kadınlar düzeltir.
Yaşları söyleyelim hadi o zaman.
Ha bir de yaşsız.
Ha?
Hodri meydan. Yaşlarınızı söyleyin.
Tamam, ben her zaman söylüyorum.
Söyle bakayım.
Ee, elli üç buçuk hatta.
Ay maşallah. Bak hiç,
Ben Şevval Sam'dan büyüğüm.
Evet.
hiç göstermiyorsun.
Sıfır.
Buçuk diyorum aslında, elli dörde doğru yol alıyorum.
Sıfır.
O
Kasım'da dolu dolu elli dört oluyorum ben.
Hayır sıfır estetik.
maşallah sana.
Ay, İnanılmaz maşallah de kaşı bir kere onu söyleyeyim.
Evet. Maşallah.
Canlı yayında mı kaşıyacağım?
Kaşı?
Canlı yayında kaşı. <laughs> Gelip kaşıyım istersen.
<laughs>
Burası kaç yaşında? Bak hiç yaş
Burası da kırk altı mı oluyorum ben? yetmiş sekiz, kırk altı.
yetmiş sekiz Aralıksa yetmiş dokuz.
kırk yedi, Aralık yirmi dokuz.
Ha.
Aslında yılın da sonu. Neyse önemli değil. Şimdi o hesaplara girmeyelim.
Ben o hesaplara girerek kırk beş oluyorum.
Peki.
Öyle mi?
O hesaplara giriyorum.
Bak sen, sen ben,
Ay bile önemli.
Ay, ay çoluk çocukla program.
sen benden. Evet.
Çoluk çocukla program.
Evet.
Aşkım ya hepimiz kırkın üstünde yani.
Evet.
Çoluk çocuk yirmi.
Sen niye bizim yaşımızı sordun şimdi? Biz Şevval.
Çünkü Şevval Sam'ı çekiştirirken hadi siz de hodri meydan yapın dedim.
Evet. Yani demek ki bizler de yaşımızı göstermiyoruz.
Bak bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Ya sen de asla.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Taş gibi.
Ay canım.
Sadece yüzümüzde ufak tefek, büyük, küçük falan, kare, dikdörtgen, yuvarlak dokunuşlar değil de esas burada insanı genç tutan şeyi vermiş.
Maşallah. Aşk mı?
Hayır, aşk da değil abi.
Ne?
Aşk geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor ya da hiç gelmiyor.
Ama sanki aşkın da bir tık önemi var ya.
Bak, bak ben bazı insanlarda görüyorum onları dik tutan, dinamik tutan şeyi.
Ne?
Merak, heves ve neşe.
Merak. Neşe.
Aha, üçü de var.
Evet sende var.
Çak bebeğim çak.
Evet.
Sen de çak.
Yani çak, böylece dolguya ihtiyacın yok.
<laughs> Tamam, bitti.
Merak var mı?
Var.
Botoks yok. Heves var mı? Dolgu yok.
Müge bak sende de var o üç başlık.
Neşe var mı?
Demek seni de böyle dinç
Fransız askısı yok.
Evet, evet, evet.
tutan bu başlıklar. Bir dakika.
Yok yok.
Evet sen
Kesinlikle.
Ben kaşı dedi, yüzüm kaşınmaya
meraklısın.
Bir kere yay burcuyum.
başladı.
Merak o kadar fazla ki başıma bela da açabiliyor yani.
Teşekkür ederiz e, Şevval'e.
<laughs>
Biz burada bu masada o başlıklarla şu anda.
Gençlik, mençlik kaynatıyoruz.
Evet. Şimdi Bodrum'a gidelim.
Bodrum'a gidelim.
Se
Umut döktürüyor. Umut Ünver döktürüyor.
Öyle mi? Bodrum'da ekip mi var? Ekip var.
Bodrum'da Selen Görgüzel'i e, tabii Umut.
Ya ben her sabah geziyorum. Beni neden kimse yakalayamıyor da?
Göreceksin yakında.
Yani.
Sen, sen lokasyonları söyle bize.
Aa.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Sen Bodrum'a git.
Hı.
O Umut için lokasyona gerek. O seni bir yerde yakalar. Şimdi
Hayatım.
Kokunu alır.
Selen Görgüzel'i yakalamış. Aramızda kalmasına özel bakalım Selen neler söylemiş yine.
Bakalım hadi. Ben Mart'tan beri denize giriyorum.